Sporcu yetiştirme ve sporcuları turnuvalara hazırlama anlamında Konya'da ses getirecek Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi'nde yapım çalışmaları başladı. Sancak Mahallesi'nde yapılacak tesis 22.858 metrekare bina alanı ve 15.630 metrekare açık saha alanıyla toplam 18 farklı spor branşında spor yapma imkanı sağlayacak. Sportif faaliyetlerin yanı sıra farklı özellikleriyle de dikkat çeken Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi, Türkiye'nin ilk yeşil sertifikalı sporcu yetiştirme merkezi olacak. Merkez kendi enerjisinin %90'ını çatısında kurulu olan GES'le güneşten temin ederek yıllık 350 bin kilowatt saat enerji tasarrufu sağlayacak. Yaklaşık 135 milyon liraya tamamlanacak Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi'nin 2022 yılının sonunda tamamlanması bekleniyor. Selçuklu Belediyesi olarak spora 250 milyon lira yatırım yaptıklarını belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, "Genç nüfusumuza güveniyoruz, yeteneklerimiz ve kabiliyetlerimizin olduğuna inanıyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken yeteneklerimizi keşfetmek, bunun için azmimiz de var, gücümüz de. Olimpiyat hedefiyle çıktığımız bu yolda önceliklerimiz spora ilgiyi arttırmak, daha fazla sayıda gencimizin ve çocuğumuzun spor yapmasını sağlamak ve bununla birlikte yeteneklerimizi keşfetmek. 2018 yılında pilot uygulama olarak 1000 sporcumuzla başlattığımız ölçme değerlendirme programımızı kalıcı hale getirerek çocuklarımızı hem sportif yönden hem fiziki yönden ilgi ve kabiliyetleri doğrultusunda yönlendirmek ve yetiştirmek istiyoruz. İşte tüm bu nedenlerle ve ortaya koyduğumuz olimpiyat hedefi doğrultusunda Selçuklu'da sporda da pek güzel şeyler oluyor diyor ve tüm başarıların devamını sağlayacak, sporcularımızı olimpiyatlara hazırlayacak, ülkemizin spor altyapısına katkı sunacak ve tüm sportif çalışmalarımızı taçlandıracak, Konya'da ilk, Türkiye'de en kapsamlı spor tesislerinden biri olan Sporcu Seçme ve Yetiştirme Merkezi'ni şehrimize kazandıracağımızın müjdesini vermek istiyorum. Şehrimize ve ülkemize hayırlı olsun dedi.